Bursa'da yoğun kar yağışı nedeniyle damları çöken iki ahırda bulunan hayvanlardan dokuzu telef oldu. Kentte üç gündür devam eden yoğun kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Nilüfer ilçesinde kar kalınlığının bir metreye yaklaştığı Kırsal Atlas Mahallesi'nde Salih Bilgiç'e ait yirmi büyükbaş hayvanın bulunduğu ahırın çatısı biriken kar kütlesine dayanamayıp yıkıldı. Çatının altında kalan hayvanlardan dördü telef oldu, bir hayvan yaralandı. Diğerleri de çevredekiler tarafından kurtarıldı.
E, damlarımız işte yüksek kardan dolayı küreyemedik, yetiştiremedik. Yıkıldı. Hayvanlarımız da telef oldu. Herkes damlarını kürüsün.
Aynı ilçedeki Kırsal Korubaşı Mahallesi'nde de bir ahırın çatısının çökmesi sonucu beş büyükbaş hayvanın telef olduğu öğrenildi.